Hep maske maske konuşuyoruz ama asıl bağışıklık sistemimizin üzerinde durmamız gerekiyor.
Evet. Kesinlikle. Çünkü bir de şunu unutmamak gerek. İnsanlar kendilerini çaresiz hissediyorlar. İnsanlar işte her tarafta gözle görülmeyen bir virüs var. O bizi hasta edecek diye korkuyorlar. Bu panik havasından uzaklaştırmak gerek toplumu ve evde oturanlara da hitap etmek gerek. Ben tamam maskemi taktım, ellerimi de yıkadım, iyi hoş, gereken her şeyi yapıyorum. Ama bu virüse temas edersem nasıl korunacağım? Şunu unutmayın. Bir kere bu virüs kimi hasta ediyor? Bağışıklık sistemi zayıf olanları hasta ediyor. Dolayısıyla sizi koruyacak olan en güçlü maskeniz bağışıklık sisteminiz. Bağışıklık sisteminizi güçlü tutarsanız, doğru beslenirseniz bu virüsten korunabilirsiniz. Virüsle temas etseniz bile iyileşebilirsiniz. En önemli şey bu Çağla'cığım.
Psikolojik olarak da bağışıklığımızın düştüğü doğru mu?
Çok doğru. İşte yaşam sevinci.
Evet.
Tesadüf bu kitap çıktığında salgına denk geldi.
Evet.
Ama yaşam sevincini yüksek tutmak çok önemli. Biz bunu hastalarımızda görüyoruz. Yıllardan beri benim hastalarıma söylediğim en önemli laf budur. İyileşmek istiyorsanız en önce yaşam sevinciniz yüksek olacak. Hayata dört elle sarılacaksınız. Ben bu hastalığı yeneceğim diyeceksiniz. Eğer bunu söylerseniz bağışıklık sisteminiz güçlenir. Sadece yaşam sevinci değil, psikolojik faktörler çok önemli. İnsanın fizyolojisi ve psikolojisi ayrı ayrı çalışan sistemler değildir. Ama bunun yanında tabii ki siz beslenmenizi de düzene sokmak zorundasınız. Basit anlamda konuşursak, arabanızın deposuna koyacağınız yakıta dikkat ediyorsunuz.
Evet.
Mazotla çalışan arabaya benzin almıyorsunuz ama vücudunuza aldığınız gıdaya dikkat etmiyorsunuz. Onu da para verip alıyorsunuz.
Çünkü o anlık tepki vermiyor.
Evet, anlık tepki vermiyor, uzun sürede, uzun dönemde te- tepki veriyor.
Evet. Evet.
Çok doğru. Ve şunu unutmayın, sizi koruyan ilk bariyer, hani o kale, vücudunuz bir kale olarak düşünün vücudunuzu. O kalenin surları bağırsak duvarıdır. Yani bağırsak duvarınız sağlam çalışmazsa, bağırsak duvarınız sağlıklı değilse siz ne yaparsanız yapın hastalıklardan korunamazsınız. Vücudunuza aldığınız gıda son derece önemlidir. Basit kurallarla bağışıklığınızı güçlendirebilirsiniz. Çok sorulan sorulardan bir tanesi de şu: hocam tamam salgın geldi, ben bağışıklığımı güçlendirmek istiyorum ama işte geldim kırk yaşına, kırk senedir kötü beslendim. Bundan sonra ne değişecek ki? Çok şey değişecek.
Yani bağışıklığımız neden düşmüştü bu zamana kadar? Şöyle bir bakalım mı? Tarım ve hayvancılık değişti.
Hay hay. Evet.
Ee, yanlış beslenme hep hayatımızdaydı bir şekilde.
Tek tek geçelim üzerinden Çağla'cığım.
Hepsini geçelim. Gelenekselden uzaklaşma, doğaldan uzak kalma, şeker ve nişasta bazlı beslenme.
Evet.
Başlıklarımız bunlar. Açalım hocam.
Şimdi İkinci Dünya Savaşı dünyada en büyük kıtlığın görüldüğü dönem. İkinci Dünya Savaşı'nda e, o kadar büyük bir savaş söz konusu ki üretilen tüm tarım hayvancılık ürünleri orduya gidiyor. Sivil insanlar açlıktan ölüyor ve en fazla ölümler de Avrupa kıtasında görülüyor tabii ki. İkinci Dünya Savaşı'nda bizim memleketimizde de kıtlık var ama bizim memleketimizde kimse açlıktan ölmemiştir. Niye ölmemiştir biliyor musun Çağla'cığım? Çünkü yıllardır, binlerce yıldır devam ede gelen yaşam kültürü yine aynı şekilde devam ettiriliyordu.
Devam edelim.
Neydi?
Herkesin o ilin valisi de olsa, doktoru da olsa, esnafı da olsa bir bağ evi vardı, bir bahçesi vardı. Hmm. İrili ufaklı, büyüklü küçüklü. Ama her aile kendisine bir takım tarım ürünleri yetiştirebiliyordu. Ekiyordu, biçiyordu yaz kış. Tavuğu vardı, belki iki tane koyunu vardı. Yumurtasını, sütünü alıyordu. Yani kendi karnını doyuracak kadar gıda üretimi yapıyordu, tarım üretimi yapıyordu ve tamam belki ekmeği karneyle alıyordu ama yine de açlıktan ölmüyordu. Nitekim Cumhuriyet'in ilk yıllarında da yapılan bu değil midir? Bu yaşam tarzını devam ettirmek. Atatürk ne yaptı? Atatürk orman çiftliğini kurdu. Yani tarıma ne kadar önem verdiğini, hayvancılığa ne kadar önem verdiğini gösterdi. Biz ne yaptık İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra? O bağları, bahçeleri köylülük olarak gördük.
Ya.
Onları yok etmeyi, üzerine apartman dikmeyi modernlik olarak gördük.
Düşündük, evet, evet.
Bu, bugün geldiğimiz noktada hiçbirimizin ne bağı var ne bahçesi var. Hiçbirimiz tarım üretimi yapamıyoruz. Peki tarım üretimi yapmayınca ne oluyor? İşte şimdi muhtaç hale düşüyoruz. Yerli tohumlarımızı korumalıyız. Yeniden eski yaşam stilimize, düzenimize geri dönmeliyiz. Hayvancılığa önem vermeliyiz. Kendi hayvan ırklarımızı korumalıyız. Doğaya saygılı, zarar vermeden bir yaşam sürmek zorundayız.
Sizce bu virüsten sonra birazcık daha bu yönlere doğru bir eğilim olacak mı insanda, insanlarda, değil mi?
Benim umudum o yönde Çağla'cığım. İnsanlar artık görecekler.
Evet.
Bakın her birimiz kutular dolusu, koliler dolusu ilaçlarla yaşıyoruz.
Evet.
Niye böyle oluyor? Çünkü hastalanıyoruz. Hastalandığımız için bu ilaçlara ihtiyaç duyuyoruz. Önemli olan hastalanmadan yaşamak. Bu virüste de aynı şey söz konusu. Bakın virüse karşı etkili ilaç yok elimizde. Dünyada yok. Sadece bizden, Türkiye'den bahsetmiyorum. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki, raporunu bugün yanıma getirmedim. Raporunda birebir yazıyor. Diyor ki bu virüse karşı etkili, ispatlanmış tedavi yok.
Ne oldu, kaldık hepimiz öyle.
Tedavi yok. Ne var elimizde? Deneme aşamasında ilaçlar var.
Evet.
Yoğun bakımdaki ilaçlar da az önce Melda Hoca gayet güzel izah etti. Yoğun bakımdaki tedavilerin tamamı da deneme aşamasında. Onun için ozon terapiyi sordum. Ozon terapiyi niye denemiyoruz? Fitoterapiyi niye denemiyoruz? Bunlar da denenmeli bilimsel kuralların ışığında. Ama o noktaya gelmişse hasta, gerçekten hangi tedavi verirseniz verin, artık o sitokin fırtınası deniliyor, hani artık herkes öğrendi bunları. O nedir biliyor musunuz? Bağışıklık sistemi paniğe kapılıyor.